Ne oluyor lan?
Önüne baksana lan.
Asıl sen önüne baksana, yarası koskocaman yol.
Artistlik yapma lan. Senin canın dayak istiyor herhalde.
Lan maganda mısınız işinize gücünüze?
Yok yok. Dayak istiyor belli. Şunu bir ez de aklı başına gelsin.
Ha sizin derdiniz belli. Tamam gel, gel.
Bundan sonra kimin yoluna çıktığına dikkat et.
Hanifem, onları ayrı koyalım da bunlarla karışmasın kuzum.
Anne.
Ha?
Bunlar ne, ne oluyor?
Sattığımız bütün peynirler geri geldi oğlum.
Nasıl yani, sebep?
Bütün siparişleri iptal ettiler Kamil abi. Bozulmuş, kokmuş dediler ama sapasağlam peynirler.
O ne demek ya? Öyle şey mi olurmuş?
Vallahi bilmiyorum ki. İptal ettiler işte.
Vallahi bu işte bir iş var da dur bakalım anlayacağız.
Anne biri bizimle uğraşıyor belli ki.
Abi bize bir şey yapmazlar değil mi?
Yok yok be kuzum. Kuzum yapamazlar, merak etme sen. Ben buradayken kimse bir şey yapamaz. Allah Allah.
Teyze.
Ha? Ne oluyor kızlar, ne bu hal?
Teyze bizim oteli mühürlediler, babamı da götürdüler.
Niye? Nereye?
Biz güya otelde kumar oynatıyormuşuz. Biz.
Kumar mı?
Ya evet, babamı da ifadeye götürdüler.
Allah Allah. Kızım kim diyor bunları?
Dün müşteri diye geldiler. Bugün de jandarmanın yanında bunlar kumar oynatıyor dediler.
Aa!
Evet.
Sadece bizimle uğraşmıyorlar demek ki.
Sadece biz değiliz derken size ne oldu ki?
Ya baksana siparişler geri gelmiş bizim de.
Allah.
Kokuyormuş güya. Tövbe estağfurullah.
Ya.
Teyze.
Allah Allah.
Ha, Harifem size ne kötülük ettiler?
Biri bizi şikayet etmiş. Tezgahımızı aldılar elimizden. Biz hiçbir şey anlamadık.
Vallahi belgelerimiz, izinlerimiz falan da hepsi tamdı yani.
Senin iznin tamdır da Bayram. Birilerinin yüreği eksik belli ki. Baksana hepimizin arkasından iş çeviriyorlar.
Kesin o Mümtaz denilen enişte kılıklı herif yaptı. Daha önce de yapmıştı ya abla.
İyi de bizden ne istiyordu? Bizim otelimizi mühürlediler.
Ya. Yok, yok Mümtaz değil bu. Bunun arkasında başka biri var.
Baba, baba, Cennet abi, Cennet abi.
Osman hayırdır?
Cennet abi dedim ama hepiniz buradaymışsınız. Adem, Adem'i feci dövmüşler, feci benzetmişler. Hem de öyle böyle değil.
A, bi-
Nerede?
Burada.
Kamil, Bayram.
Bayram.
Oğlum ne oldu sana? Duyuyor musun beni?
Kim yaptı sana bunu? Jandarma çağıralım mı?
Adem.
Adem. Adem. Adem. Abi sağ ol. Biz hallederiz. Kuzeniyim ben abi sağ ol. Adem ne oldu sana?
Kim yaptı oğlum sana bunu?
Çek elini, dokunma bana.
Ne oluyor size ya?
Kuzen. Bir hastaneye götür.
Ha, tamam götüreceğim. Adem'im ne oldu be Adem'im be? Oğlum ya.
Arkadaşlar bu misafir kayıtlarında ya bir eksiklik var ya da bir yanlışlık. Yani bir de şu elli iki numaraya bir bakar mısınız? Ne oldu? Bir şey mi var?
Sezen Hanım.
Söyle.
Bu Adem e, arkadaşınız.
Evet. Ne oldu Adem'e?
Dövmüşler galiba. Tüm kasaba çalkalanıyormuş.
Ne? Neredeymiş peki?
Tamamdır. Bunları işleme alabilirsiniz.
Aa, Bayram. Adem ne oldu sana?
Dövmüşler Gönül Hanım, dövmüşler.
Tamam gel, gel hemen bir bakalım.
Dur, dur.
Kaşın derin açılmış. Dikiş atmak lazım bunu. Çok oynatma kaşını, olur mu? İrem hemşire.
Sen beni korursun da ben seni nasıl koruyacağım be Adem?